İstanbul'un Maltepe ilçesinde CHP mahalle temsilciliğine silahlı saldırıda bulunuldu. Başıbüyük Caddesi'ndeki CHP Başıbüyük Mahalle Temsilciliğine dün gece kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce ateş açıldı. Mahalle temsilciliğine gelen CHP'liler durumu polise bildirdi. Polis ekiplerince yapılan incelemede irtibat bürosunun önünde pompalı tüfeğe ait çok sayıda boş kovan bulundu.
Ya bu mahalleler boş mu sokaklar? Ben anlamıyorum yani. Hiç buralarda polis yok ya. Hiç mi devriye yok? Yani bu nasıl oluyor ya? Kovboy kasabası gibi adam silah alıyor, istediği gibi sıkıyor, oralarda geziniyor, sandviç yiyor. Kimse ilgilenmiyor ya. Hiçbir görgü şahidi yok. Bu nasıl oluyor? Herkesin evinde telefon var. Her telefonda bir kamera oluyor. İsteseler fotoğrafını çekebilirler. Değil mi? Her şey olabilir. Yahut sokak kameraları var. Adam sırra kadem basıyor. Bulabilene helal olsun. Ya pompalı tüfekle İstanbul'un ortasına gezmek ne demek ya? Dağa mı çıkıyorsun ya? Pompalı tüfekle geziyor adam. Sıkıyor. Şamata yapıyor. Sonra çekip gidiyor.
Güvenlik kameralarını inceleyip bir kişiyi gözaltına almışlar.
Öyle olması lazım. Onun da deliliğine bak ya. Yakalanacağını bildiği halde ne yapar acaba ki? Ne faydası var?